Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Eti Bidolu Kurabiye Parçacıklı isimli ürünü inceleyeceğiz. Ürün Eti'nin Bidolu serisinden çıkarttığı yeni ürün. Birkaç hafta önce piyasaya çıktı. Ben de yerel bir bakkaldan almıştım gördüğümde. 2,5 lira gibi bir fiyatı vardı. Orijinal bidoluyu, yani ilk çıkan bidoluyu ben ilk çıktığında denemiştim. Yani Hanuta'ya benzer bir ürün yaptığını görünce Eti'nin hatta ümitlenmiştim de. Ama pek beklediğim gibi çıkmamıştı. Yani pek tercih ettiğim bir ürün değil. Hatta onun bir versiyonu daha çıktı daha sonradan. Onların ben ikili büyük paketlerini de almıştım. Yani Zula'da duruyor. Müsait bir zamanda o ikisini de beraber çekeceğim. Büyük paketleri. İsterseniz hemen bunun paketine bakalım. Böyle mavi siyah bir paket yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Kurabiye simgeleri var. Hemen arkasına bakalım. 26 gramlık bir ağırlığa sahip. 26 gramlık bir ürün için bu arada 2,5 lira fazla. Kaloriye gelirsek 100 gramda 495 kaloriymiş. Şöyle içindekileri de göstermeye çalışayım. İçindekiler de bu şekilde. İsterseniz hemen paketi açalım. Evet, dediğim gibi aynı Hanuta'nın boyutlarında iki tane gofret çıkıyor içinden. İçinde de kurabiye parçacıklı krema var. Hemen bir tadına bakıyorum. Evet, ürünün tadına baktım. Üzerindeki gofret Hoşbeş'in gofreti gibi. Çok ince ve hemen ağızda dağılıyor. Açıkçası bunun orijinali olan yani Hanuta'da o gofret yine çıtır ama gerçekten biraz daha sert. Ve içindeki krema ile beraber tadı çok güzel uyum sağlıyor. Bunda yani yediğiniz anda ağzınızda eriyor üstündeki gofret. Çok fazla da bir tat alamıyorsunuz açıkçası. İçindeki krema güzel bu arada. Yoğun ve kurabiye parçacıkları çok minik de olsa ağzınıza geliyor. Ben bunu denediğim o orijinal bidoluya göre biraz daha sevdim diyebilirim. Özellikle içindeki kremasını. Biraz yoğun tabii. Hem kurabiye parçacığı hem de kakao kreması kullanmışlar. Üzerindeki gofret de kakaolu gördüğünüz gibi. O yüzden biraz yoğun bir ürün. Aslında yazın çıkarmaya da çok müsait bir ürün değil açıkçası. Bunu böyle sonbaharda, kışın falan çıkarsalarmış çok daha iyi olurmuş. Hatta bakın içindeki krema bile durduğu yerde bile eriyor yani. Ha tabii içindeki krema bitter falan değil. Yani o kadar da ağır değil. Böyle sürülebilir çikolatalar var ya, onların böyle tadına benziyor. Onun dışında da çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Her ne kadar içindeki krema yani idare eder birazcık güzel olsa da üstündeki gofretle beraber uyumu benim pek tarzım değil. Hoşuma da çok gitmedi açıkçası. Totalde yani ürünü çok beğendim diyemem. Sadece orijinal bidolu'dan bir tık daha iyi diyebilirim. Ama siz böyle gofretli, full kakaolu, yoğun şeyleri seviyorsanız belki hoşunuza gidecektir. Ben bu tarz ürünlerde Hanuta'nın üstüne tanımıyorum. Ona da yakında bir klasik lezzet videosu çekmeyi planlıyorum zaten. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.